Günlük iş hayatımızda birçok tehlike bizi bekler. Bizler bu tehlikelere karşı her zaman hazırlıklı olmak zorundayız. Çalışanların sağlığı ve güvenliği için uygun çalışma ortamı sunmak çok önemlidir. Çalışma aletlerinizi, üstü açık kapları ve hortumları ayak altında bırakmayınız. Yere dökülen malzemeleri hemen temizleyiniz. İşiniz bittiği zaman çalışma aletlerinizi ve diğer ekipmanlarınızı ortadan kaldırınız. Boya atölyesinde sigara içmek ve ateş yakmak tehlikelidir. Yanan ateşin üzerine su dökülmemelidir. Her bir çalışan yangın söndürücülerin yerini bilmelidir. Çalışırken bir şey yenmemeli ve içilmemeli, eller sık sık yıkanmalıdır. Her zaman kendinize ait uygun koruyucu ekipmanı kullanın. Kuru zımpara çalışmalarında toz maskesi kullanmak solunum sisteminin korunması için gereklidir. Gözler özel gözlüklerle veya maskelerle korunmalıdır. Gürültülü ortamlarda kulak koruyucu kullanılmalıdır. Yaptığınız işe göre uygun eldiven seçilmelidir. Zımpara yaparken çıkan toz vakumlu bir makinayla emilir. Fakat tüm tozun emilmesi mümkün değildir. Bu yüzden koruyucu maske giymek, etrafa yayılan zararlı parçacıkları solumamak için gereklidir. Zımparaladığınız yüzey her ne olursa olsun kişisel koruma teknikleri aynıdır. Hazırlık alanında doğru maske, koruyucu gözlük, koruyucu tulum ve eldivenler giyilmelidir. Koruyucu ayakkabı giymek ve kulak koruyucu takmak tavsiye edilir. Ürünler dikkatli bir şekilde kullanılmalıdır. Tek kullanımlık eldivenler tercih edilmelidir. Boya karıştırırken zehirli maddelere karşı çok dikkatli olunmalıdır. Sertleştirici ve tiner ilavesinde sıçrama tehlikesine karşı koruyucu gözlük takılmalıdır. Etrafa bulaşan sıvı ürünler temizlenmelidir. Boya kutularıyla işiniz bittiğinde zararlı solventlerin havaya karışmasını önlemek için ağızlarını mutlaka kapatınız. Karıştırma odasında koruyucu tüm ekipmanlar kullanılmalı, solventlere dayanıklı koruyucu ayakkabı giyilmeli, koruyucu gözlükler takılmalıdır. Konteynerlerin düzgün kapatıldığından emin olmalısınız. Boyaların içinde pigment, organik solvent ve birçok zararlı madde bulunmaktadır.
Kendinizi koruduğunuz gibi aracın da boyanması istenmeyen alanları uygun materyallerle korunmalıdır. Herhangi bir boyayı solumamaya ve çıplak tenle dokunmamaya özen gösteriniz. Boya kabininin havalandırması ve aydınlatılması uygun olmalıdır. Kabinin içinde yapılan her çalışmada göz koruyucu uygun gözlüklerle birlikte ağzı ve burnu kaplayan koruyucu maske takılmalıdır. En ideal koruma ortam havasından bağımsız maske kullanımıyla mümkündür. Bazı sprey boyalara karşı çeşitli koruma ekipmanlarıyla özellikle komple maske seti en ideal korumayı sağlar. Unutmayınız ki sprey ve benzeri boyalar gözle görülemez. Fakat boya maskeleri kullanılmadığı takdirde sağlığınız üzerindeki etkileri 15 sene sonra bile ortaya çıkabilmektedir. Artık bu safhada bir şeyler yapmak için çok geç olabilir. Boya kurutma aşamasında sıcaklık çok yüksek olduğundan boya kabinine asla girilmemelidir. Boya kabini içinde doğru koruyucu maske takılmalıdır. Uygun koruyucu ekipmanlar kullanılmalı, koruyucu ayakkabı ve eldivenler giyilmelidir. Solventlerle temas minimum düzeyde olmalıdır. Sağlık ve güvenliğe önem veren firmalar, boya tabancalarını temizlemek için topraklama sistemli ekipmanlar kullanmaktadır. Günlük iş hayatımızdaki yoğunluktan dolayı sağlık ve güvenlikle ilgili önlemleri almak yük gibi gelebilir. Solventlere dayanıklı eldivenler, koruyucu ekipmanlar ve ayakkabıları giymeyi ihmal etmeyiniz. Kendinizi kazalardan, zehirlenmelerden en iyi şekilde korumanın yollarını bilmelisiniz. İş arkadaşlarınızın da sağlık ve güvenlikle ilgili önlemleri alması için ısrarcı olmalısınız. Her bir şirkette bilinmesi gereken gerçek, personelin başına gelebilecek ufak bir kaza, ilk başta aşılanması gereken sağlık ve güvenlikle ilgili sağduyudan çok daha fazla maliyetli olacağıdır. Aceleniz varsa bile öncelikle kendinizle ilgili gerekli güvenlik önlemlerini almayı asla ihmal etmemelisiniz. Temizleme odasının havalandırmasının yeterli olduğundan emin olun. Bu gibi olumsuzluklar solvent gazının hareketini göstermektedir. Solvent gazları havaya göre daha ağırdırlar ve kolayca havaya karışabilirler. Örneğin boya kutularının açılması veya kullanılan boya tabancası temizleme ekipmanları. Bu tip gazlar atmosfere karışırsa patlama tehlikesi oluşur. Bu yüzden boya kutularının ağızlarını kapamak ve ekipmanları doğru bir şekilde kullanmak gerekir.
Temizleme odasında boya kutularının ağızlarının düzgün kapatılmasına dikkat ediniz. Gözlük ve maske takınız, eldiven, ayakkabı ve diğer koruyucu ekipmanları mutlaka kullanınız. Çalışırken başınıza gelen tehlikeli olaylar şans eseri değildir. Her birimiz uygun sağlık ve güven